İnsan gözünün saniyede yirmi dört karelik ard arda gösterilen resimleri algılayabilmesi, bilincin normal seyrindeki işlemlerinden bir tanesi olarak bilinmektedir. Ancak bu standardın üzerine bir de yirmi beşinci kare eklendiğinde normal bilinç bu durumu algılamaz. Fakat orta saha oyuncusu olan normal bilincin kaçırdığı bu yirmi beşinci kareyi beynimizdeki kaleci sıfatında bulunan bilinç altımız da ıskalamaz. En az bir göz kırpma hızındaki bu gösterimi bilinçaltımız çok rahat algılayabiliyor. Zira vücut fonksiyonlarımızın temas ettiği dokunsal, işitsel veya görselleri bilinçaltı bu duyarlılığa sahip olduğu için kaçırmayarak kaydediyor. Kaydedilen bu bilgiler ise bilinçaltımızın gelen bilginin aynı minvalde olmasıyla birlikte bir dağılıma giriyor ve bu dağılım bizim karakterimiz, davranış şekillerimiz, hayata bakış açımız, kişisel ve toplumsal tercihlerimizi etkileyebiliyor. Bu durumun farkına varan pek çok şer gruplar ve örgütler insanlar üzerinde istediklerini yapabilmek, zihinleri kontrol edebilmek ya da yaptıklarına duyarsız kalacak toplumlar oluşturabilmek adına bilinçaltının bu özelliğini kullanmanın yollarına başvurdular. Subliminal mesajlar ve yirmi beşinci kare teknikleriyle evlerimizdeki küçük çocuklardan deli çağlarını yaşayan gençlerimizin beyinlerine nüfuz ederek yoğun bir algı operasyonu uyguladılar ve şu anki duruma bakılırsa da büyük ölçüde başarılı oldular. Gizli telkinler ile birlikte koku, tat ve haz duygularını harekete geçiren subliminal mesajlarla kimi zaman ticari kazanç, kimi zaman siyasal bir kazanım, kimi zaman ise toplumu yozlaştırma adına pek çok operasyon dünya toplumu üzerinde denendi ve denenmeye devam ediyor. Bunların içine semboller, şekiller, harfler ve seslerin adeta bir tılsım gibi zihnimize enjekte edilmesiyle birlikte fark edemediğimiz için karşı koyamadığımız bir saldırıya maruz kalıyoruz. Bu olmaz mı? Kolay bir deney yapalım. Midenizi bulandıran ve tahammül sınırlarınızı zorlayan herhangi bir şeyi sık sık görebileceğiniz bir yere bırakın. İlk kez gördüğünüzde dayanamayacaksınız ve vazgeçmek isteyeceksiniz. İkincide de ve üçüncüde de aynısı olacak. Fakat beşi geçtiğinizde sadece bir kızgınlık ve öfke kalacak. Daha sonraki karşılaşmalarda ise sıradanlaştığını fark edeceksiniz. Ya sonra?
on gün sonra ise o objenin sizi hiç ilgilendirmediğini, hayatınızda sıradan bir materyal olduğunu, yani deyim yerindeyse ona alıştığınızı fark edeceksiniz. Illuminati ve Tavistock gibi gizli örgütler de bunu bildiklerinden yoğun şekilde subliminal saldırılara başvururlar ve bilinçaltına gönderdikleri pek çok sembol veya ses tınısı hayatımızı şekillendirir ve bir süre sonra aslında değer yargılarımız ile bağdaşmayan pek çok şeyi sıradan görmemizi sağlar. Örneğin Türkiye'de milli değerlere olan bu tür saldırılar bugün had safhaya ulaşmış durumdadır ve artık bin dokuz yüz doksanlardaki gibi vatan, millet, bayrak gibi mevhumlara yapılan saldırılar sanki sıradan yapılan eylemlermiş gibi algılanmaktadır. Yine gençlerimizin önemli bir çoğunluğunda satanik işaretler ve sembollere olan ilgi ve giyim, kuşam, takı ve yaşam tarzı gibi pek çok atraksiyona giriftar olmaları ebeveynler tarafından normal karşılanmaktadır. Çünkü ne pentagramın anlamını biliriz ne de heksagramın anlamını biliriz. Esasında Hazreti Süleyman'ın hükümdarlık mührü olan pentagramın bugün gücü eline geçirdiğini düşünen şeytan tarafından benimsendiğini ve bugün hükümdarlığının şeytanda olduğunu anlatmak için şeytanın sembolü olduğu gerçeği ile ilgilenmeyiz. Çünkü bilinçaltımız satanik pek çok sembolü bize masum olarak tanıtmış ve göstermiştir. Gizli telkinler, reklamlar, filmler, müzikler ve hatta ilkokulların defter ve kitaplarındaki gizlenmiş pek çok öğe ne yazık ki bilinçaltımız tarafından algılanmakta ve bu algı boyutları karakteristik yapımıza dalga boyutu olarak iletilmekte. Dolayısıyla yazımızın başında da bahsettiğimiz üzere pek çok koldan hayatımızın şekillenmesine sebep olmaktadır. Tanıyan dostlarımız bilirler. Metafizik ilmiyle de ilgili çalışmalarımız vardır. Pek çok metafizikçiyle de röportajlarımızı yine YouTube kanalımızda görebilirsiniz. Metafizik ilminde metafizik varlıkları da aracı kılarak bazı tılsımlar yapılır. Yani cinleri aracı kılarak bazı tılsımlar yapılır. Ve bunların bütününe insanın istem dışında yapıldığı için büyü denir. İşte subliminal mesajlar da insanın istem dışında bilinçaltına işlendiği için bir nevi büyüdür ve ne yazık ki bugün T V programları, T V dizileri, pek çok müzik, çizgi filmler, hoyratça kontrolsüz oluşturulmuş ders kitapları vesilesiyle ne yazık ki toplum olarak büyüleniyoruz. Lütfen sıfır yedi yaş arasındaki körpe beyinleri, yani çocuklarımızı T V başından uzak tutalım.
Onlara aldığımız giysilerin üzerinde, onlara aldığımız oyuncakların üzerinde anlamadığımız yazı ve semboller var ise almayalım. Reklam ve imajinasyonları ile çocuklarımıza büyüler yapılmasına izin vermeyelim. Onları korumak bizim elimizde. Saygılarımla ben Kürşat Berkkan.